Hepimiz için kazanç dolu bir pazar günü olmasını diliyorum. Mutlu pazarlar efendim. Pazar iddaa Bülteni'nden seçimlerimizi paylaşmak üzere sizlerle birlikteyiz. 4 maçlık ideal bir kupon ortaya çıkardık. Toplam 4,68 orana sahip İlk mücadelemiz Finlandiya Ligi'nden gelecek. Helsinki Kemi Kings'le karşı karşıya gelecek. Helsinki Finlandiya Ligi'nde özellikle evinde çıktığı karşılaşmalarda namağlup unvanını koruyor. 7 maçın 6'sını kazanırken yalnızca bir beraberlik aldı içeride. Ve iç sahada rakip ağlara 22 gol bırakırken kalesinde yalnızca bir gol gördüğünün altını çizelim. Bugün rakip Kemi Kings. Onlar da son haftalarda kötüye doğru bir düşüş söz konusu. Çünkü ligde oynadıkları son 2 maçta rakiplerine gol atamadan kaybettiler. Son 5 maçlık lig performansında ise hiç kazanamadıklarını görüyorum. Bunların 3'ünü de mağlubiyetle tamamladılar. Bu saydığım 3 mağlubiyetinde deplasmanda olduğunu, bu 3 maçta da skor üretemediklerinin altını çizelim. Helsinki 3 maçtır deplasmanda zorlanan rakibi karşısında evinde 3 puana yakın görünüyor. Handikaplı bir yazacağız. Alternatif bahislerde gol yoku değerlendirebilirsiniz. Kemi Kings'in deplasman karnesinde 3 maçtır gol atamadığını ön plana çıkartarak. Devam edelim, ikinci karşılaşmamız CONCACAF Gold Cup'tan gelsin efendim. CONCACAF Gold Cup'ta yarı final Meksika, Jamaika karşı karşıya gelecek. CONCACAF Gold Cup'a baktığımız zaman hem Meksika'ya hem de Jamaika'ya aynı gruptan buraya kadar geldiklerini görmekteyiz. Grubu Meksika 7 puanla lider, Meksika ise Meksika lider, Jamaika ise 5 puanla ikinci sırada tamamlamıştı. Gruptaki karşılaşmayı merak edenlere de karşılaşmanın başladığı gibi bittiğini söyleyelim. Şimdi yarı finalde karşı karşıya geldiler. Buraya gelene kadar kendileriyle de bir kez oynama şansı yakaladılar. Birbirlerini iyi tanıyorlar. İlk maçtan gol çıkmamıştı. O maçın telafisi vardı ama bu maçın telafisi olmayacak. Dolayısıyla burada daha da kontrollü iki takım olacağını düşünüyorum. Evet, Meksika favori ama Jamaika'da buraya gelene kadar hiç maç kaybetmedi. Dolayısıyla ben ilk yarı 0 ve 2.5 gol altı seçimleri üzerinde duracağım bu karşılaşmada. İki maçımız daha var. Bu iki maçta bu gece yine bülteninden gelecek. Major League'de oynanacak karşılaşmalardan devam edelim. Sıradaki müsabaka 416 iddaa koduyla Vancouver Portland karşılaşması olacak. Major League'de seçimler gol bahisleri üzerine biraz daha fazlalaşacak. Özellikle Portland'a baktığımız zaman Major League'de geride bıraktığı son iki maçı 3.5 gol üstü sona erdi. Biraz daha geriye gittiğimiz zaman takımın oynadığı kupa karşılaşmasını da hesaba katarsak geride bıraktığı son 7 resmi maçının tamamında karşılıklı goller görüyorum. 6'sında da en az 2.5 gol üstü sonuçlandı.
Vancouver'ın bu sahada oynadığı son maçtan 5 gol çıkmıştı. Onların da iç sahada oynadığı son 3 maça baktığım zaman tamamı karşılıklı gol var. İki takım arasında oynanan maçları da biraz göz attığımız zaman son 5 maçın aralarında bir hazırlık maçı olduğunu söyleyelim ama 4'ü resmi, hepsi karşılıklı gollerle. Bugün bu karşılaşmada karşılıklı goller öncelik, sonra oranı biraz daha yukarı taşımak adına 2.5 gol üstünü alalım. Son mücadelemizle devam edelim. O da Seattle San Jose karşılaşması olacak. Burada da ev sahibi galibiyete yakın görünüyor ama karşılaşmada goller de fazlasıyla izleyeceğimizi düşünüyorum. Seattle'ın son maçı evinde 7 gol çıktı. DC United karşısında 4-3 kazanmışlardı. Ligde oynadıkları son deplasmana baktığım zaman Colorado deplasmanı 3-1. Burada da 4 gol görüyoruz. Onun öncesinde kupa, lig oynanan maçlar yine 2.5 gol üstü bitiyor. San Jose rakibinin daha da üzerinde maçlar oynuyor. San Jose'nin son maçından 6 gol çıktı. Onun öncesinde kupa maçı Los Angeles maçı 5 gol. Atlanta United deplasmanı 6 gol. Takım gollü karşılaşmalarını sürdürüyor. Bugün de bu iki takım maçı bol gollü geçecek gibi görünüyor. Son olarak kupa karşılaşmasında 2-1 San Jose evinde karşılaşmıştı. Karşılıklı goller ve 2.5 gol üstü yine gelmişti. Burada da 2.5 gol üstünü kuponumuza yazalım ama taraf bahsinde de ev sahibinin ağır bastığını aktaralım. 4 maçlık seçimimizle sizlerle birlikteydik. Yazdığımız gibi sonuçlanması diliyorum. Hoşçakalın.